Geçen koli getirdiklerinde arkadaşlar size
Evet, evet.
yani ihtiyaçlarınızın olabileceğini düşünmüşler.
Kaç yaşındasınız?
64. 65'e gireceğim. 5 ay var.
Evli misiniz?
Yok, yok. Ben evlenmedim hiç.
Tamam, 64 yaşındayız. Aslen nerelisiniz? Buralı, Erdemli misiniz?
Silifke.
İkametiniz?
Silifke.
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 Ben bilgilerini kendim dolduracağım zaten.
Sayılırım. Söyle abi.
Valla şu anda şöyle, eğer böyle bir ortam, bahçeli bir yer, arazili ilgileneceğim bir yer olursa ben de katılırım, giderim. Ama bahçeli bir yer olmazsa kalamam ben orada. İşin açığı. Yani yalnız kalmam lazım. Doğa benim için bir numara.
İşin gerçek yanı bu. Yani şimdi ben huzur evinde de kayıtlıyım da ama ben istemiyorum orayı. Niye derseniz kalamam ben huzur evinde. İç içe yaşadığımız zaman doğayla insan ömrü daha güzel olur. Hani benim nerede yaşadığım değil, nasıl yaşadığım önemli. İşte toplum fazla olduğu yerde ben kalamıyorum. Dağ başında bir ufacık delik de olsa 3-4 tane ağaç bana temiz hava, sağlık açısından iyidir. Benim diyebileceğim bu kadar. Her şey için teşekkürler.
Zaten malumunuz bütün ihtiyaç sahiplerine gıda kolisi ya da efendim çocuk bezi, maması, hijyen ürünler zaten dağıtıyoruz. Fakat Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in talimatıyla en dip noktadaki ihtiyaç sahiplerinin özellikle belirlenmesi ve bunların yaşam koşullarının iyileştirilmesi konusunda bir talimatı var Vahap Bey'in. Biz o talimat doğrultusunda bu gıda kolilerini dağıtırken tespit ettiğimiz çok sıkıntılı hayat yaşamak zorunda kalan insanlarımıza özel ilgi gösteriyoruz. Bu Zekai abimizin de böyle bir sıkıntısı olduğunu hissettik. Sahada dağıtım yapan arkadaşlar bizi uyardı. İşte bugün de yerinde bir ziyaret edelim istedik. Büyükşehir Belediyesi olarak sadece evi olan, çatısı akmayan, efendim günlük yaşamını idame ettirebilenlere değil, çok kötü durumda olanlara özellikle ulaşmak istiyoruz. Bugün de onun için Zekai abimizin yanındayız. Başkanımızın talimatı gereği hayatına nasıl dokunabiliriz, nasıl iyileştirebiliriz ona bakacağız bugün.